Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve bugün sekiz Ekim Salı. Bugün Salı aktüel ürünleri var arkadaşlar. Ben de sizler için görmüşken çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada bana destek olmak için kanalıma da abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sonuna kadar da izlerseniz çok sevinirim. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim. Hadi şimdi ne gibi ürünler geliyor hep beraber bakalım arkadaşlar. Bu arada bana destek olmak için kanalıma da abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sonuna kadar da izlerseniz çok sevinirim. Hadi bakalım şimdi ne gibi ürünler geliyor hep beraber erkenden bakmaya başlayalım. Arkadaşlar bakın şöyle Solo markasının tuvalet kağıdı var. Bu on altılı on altı rulo var içerisinde. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunun fiyatı ise seksen dokuz lira yetmiş beş kuruş. Şu şekilde. Şöyle bu böyle bambu katkılı Solo tuvalet kağıdı. Şöyle dediğim gibi seksen dokuz lira yetmiş beş kuruş bunun fiyatı. Bakın burada ise şöyle Selpak markasının yine tuvalet kağıdı. Şöyle göstereyim. Bu da yine on altılı parfümlü bir ürün. Bunun da fiyatı ise doksan dokuz lira arkadaşlar. Şöyle. Gayet güzel de bir ürün. Ee, üç katlı bir ürün. on altılı e, parfümlü bir ürün. Fiyatı ise doksan dokuz lira arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şöyle Blue markasının kağıt havlusu var. Şöyle hemen gösterebilirsem sizlere de. Şu şekilde böyle kağıt havlu. Bunun da fiyatı ise hemen şöyle sizlere göstereceğim. Fiyatı da yüz otuz beş lira arkadaşlar. Şöyle. Bu da böyle on altılı kağıt havlu. Bu şekilde Blue markasının gayet güzel uygun fiyatta arkadaşlar. yüz otuz beş liralık bir fiyatı var bunun da. Arkadaşlar bakın şöyle Sunar markasının mısır yağı böyle pet şişede, hemen şöyle bir göstereyim sizlere de. Bu da beş litrelik bir ürün. Fiyatı ise iki yüz otuz dokuz lira elli kuruş. Şu şekilde de göstereyim hemen. Şöyle mısır yağı arkadaşlar iki yüz otuz dokuz lira elli kuruş bunun fiyatı da. Arkadaşlar bakın şöyle Rinso'nun böyle toz deterjanı da geldi. Beyaz sirke, çamaşır sodası beyazları için diyor. Şu şekilde on kiloluk bir ürün. altmış altı yıkama arkadaşlar bu. Ee, bu şekilde fiyatı ise iki yüz elli beş lira. Şöyle gayet uygun da bir fiyatı var. iki yüz elli beş liralık bir fiyatı. Ee, ultra beyazlık olarak geçiyor. Şu şekilde. Molfix bebek bezi de geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere hemen. Şöyle bir Molfix bebek bezi. Bunun da fiyatı ise iki yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Şöyle beş numarasında yetmiş sekiz adet var. Şu şekilde göstereyim. Hemen bir diğerini de göstereyim sizlere. Burada ise dört numarasında ise yüz adet var. Bu şekilde böyle altı numarasında ise altmış iki adet var arkadaşlar. Fiyatı ise standart iki yüz doksan dokuz lira.
Arkadaşlar bakın hemen burada ise tıraş bıçağı var. Şu şekilde göstereyim sizlere, böyle kadınlar için üç bıçaklı böyle bir tıraş bıçağı. Fiyatı ise yirmi beş lira. Şöyle bir ürün.
Kız getirsene kutuyu bana.
Hemen şuraya da bakalım. Burada ise Elseve markasının L'Oreal Elseve e, saç düzleştirici bakım kremi var arkadaşlar. Şöyle hemen gösterebilirsem bunu da sizlere. Şu şekilde bir ürün. Bunun da fiyatı ise doksan yedi lira, pardon doksan dört lira yetmiş beş kuruş. yüz elli milimlik bir ürün. Şu şekilde
Anne değil, anne burada.
saç düzleştirici bir ürün. Ve hemen burada ise yine Elseve markasının bukle belir-, belirginleştirici saç bakım kremi var.
Otur.
Şöyle de göstereyim hemen. Fiyatı ise seksen dokuz lira yetmiş beş kuruş. Şöyle bir ürün. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın. Şunu da göstereyim arkadaşlar. Clader markasının bakın şöyle bir ürünleri var. Kil maskesi var. Her biri elli milimlik şu şekilde. Fiyatı ise on dokuz lira elli kuruş.
Tam otur. Terliğini çıkart, tam otur. Hadi bak.
Bu şekilde böyle çok güzel ürünler gelmiş. Bu e, bukle belirginleştirici tonik e, saç bakım kremi ise bu da iki yüz milimlikmiş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu da böyle söylemek istedim. Bu şekilde. Arkadaşlar bakın şöyle burada ise şöyle termal yüz temizleme jeli var. Klenis olarak geçiyor sanırım e, markası şu şekilde. Bu böyle yüz temizleme jeli olarak geçiyor. iki yüz elli milimlik bir ürün. Şu şekilde. Hemen burada ise bakın şöyle yine aynı markanın termal arındırıcı, canlandırıcı toniği var arkadaşlar. Bu da böyle iki yüz milimlik bir ürün. Ve hemen yine aynı markanın şöyle termal jel gün e, günlük bakım kremi var. Bu da bu şekilde bir ürün. Bu da elli milimlik bir ürün. Şu şekilde göstereyim. Bunun fiyatı ise yüz yirmi dokuz lira. Şöyle e, günlük bakım kreminin elli milimlik şu termal arındırıcı, canlandırıcı toniğin fiyatı ise o da doksan dokuz lira arkadaşlar. iki yüz milimlik bir ürün. Ve termal yüz temizleme jeli ise o da iki yüz elli milimlik, fiyatı ise yüz yirmi dokuz lira.
Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle göstereyim sizlere. Burada ise bakın Colgate'in şu şekilde Optic White olarak geçiyor. Şöyle bir ürünü. Hemen yanında da diş fırçası var. E, fiyatı ise doksan yedi lira elli kuruş. iki yüz, e, yüz yirmi beş milimlik bir ürün şu. Baya büyük, yüz yirmi beş milimlik. Yanında dediğim gibi e, fırçası var arkadaşlar. E, diş fırçası. Fiyatı doksan yedi lira elli kuruş bu da. Bu şekilde bir ürün. Arkadaşlar bakın hemen burada ise Dermokil markasının saç maskeleri var. üç yüz milimlik ürünler. Şöyle göstereyim, bu avokadolusu. Şöyle bir de e, bu da ne olarak geçiyor? Sanırım bu da argan olarak geçiyor. Şu şekilde boyalı saçlar için diyor. Saç bakım maskesiymiş bu. Hemen bir diğerine de bakalım. Bu ne olarak geçiyordu? Bu da e, onarıcı ve hacim veren bakım olarak geçiyor bu da. Avokadolusu. Bir de şöyle farklı olanı var. Bu da yine Hindistan cevizlisi. Üç farklı seçeneği gelmiş arkadaşlar. Bu da nemlendirici, besleyici bakım olarak geçiyor. Ee, Hindistan cevizlisi ve avokadosu, bir de arganlısı gelmiş arkadaşlar. elli dokuz liralık bu fiyatı var bunların da. Şöyle göstereyim hemen. Lavida markasının ip banyo sabunu var. İpli banyo sabunu. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Şu şekilde bir ürün. Fiyatı ise otuz dört lira elli kuruş arkadaşlar burada. Şöyle lavantalı. Gayet güzel de kokuyor. Şöyle otuz dört lira elli kuruş, yüz yirmi gramlık bir ürünmüş bu da. Farklı olan var mı diye bakıyorum. Yok, farklı olanı bir zeytinyağlısı varmış arkadaşlar. Şöyle hemen gösterebilirsem sizlere. Şöyle bir zeytinyağlısı, bir de lavantalısı var arkadaşlar. Bilginiz olsun. İki farklı seçeneği gelmiş sadece. Gayet. Bu da çok güzel kokuyor gerçekten. Kokuları çok güzel. Fiyatları ise otuz dört lira elli kuruş arkadaşlar. yüz yirmi gramlık ürünler, bilginiz olsun şu şekilde. Arkadaşlar bakın hemen burada ise e, Natural Love markasının şöyle göstereyim sizlere. E, bu şekilde böyle fırçaları var. Şöyle kalem fırça seti olarak geçiyor. İç içe geçebilir kalem fırça seti. Bunlar böyle iç içe geçebiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde tek bir kalem gibi olabiliyor. Fiyatı ise altmış beş lira. Bu şekilde.
Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim sizlere. Burada ise böyle Blendax şampuan var. Argan özlü olarak geçiyor. Şöyle bir ürün. Bu üç yüz altmış milimlik bir ürün. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Fiyatı ise kırk dört lira yetmiş beş kuruş. Böyle bir fiyatı var arkadaşlar. Şu şekilde böyle. Blendax markasının şu şekilde şampuanı. Ee, onarıcı yağlar olarak geçiyor. Şöyle canlandırıcı ve besleyici bakım olarak geçiyor arkadaşlar. kırk dört lira yetmiş beş kuruş. üç yüz altmış milimlik bir ürün bu da. Arkadaşlar bakın şöyle Duru markasının şu şekilde duş jelleri var. Böyle lotus olarak geçiyor. Şu farklı farklı seçenekleri var. Bakın üç farklı seçeneği var. Ee, bu ne olarak geçiyormuş? Okyanus olarak geçiyormuş. Bu sanırım böyle peeling etkili, böyle içerisinde böyle küçük küçük böyle tanecikler var. Şu şekilde göstereyim. Şöyle farklı sanırım peeling etkili olsa gerek. Hemen e, okyanus ferahlığı olarak geçiyor. Bu ise böyle kalıcı parfüm olarak geçiyor. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Orkide özleri. Hemen bir diğerini de göstereyim. Bu ise yine lotus çiçeği olarak geçiyor arkadaşlar. Şöyle. Şöyle üç farklı seçeneği var. Fiyatları ise kırk yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Bunlar böyle altı yüz elli milimlik. Arkadaşlar bakın şöyle Molped'in günlük pedi var. Şöyle göstereyim sizlere. Ee, bu da böyle otuz adet var içerisinde. Fiyatı ise otuz dokuz lira arkadaşlar. Şöyle. Hemen burada ise şöyle Parex markasının şu şekilde e, dörtlü bezi var arkadaşlar. Bu böyle renkli temizlik bezi olarak geçiyor. Şu şekilde böyle bakın yeşili, mavisi, pembesi ve turuncusu var. Gayet güzel. Fiyatı ise e, yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş arkadaşlar. Şöyle. yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruşluk bir fiyatı var bunun da. Arkadaşlar bakın şöyle çift katlı ovma teli var. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Şu şekilde bulaşık bezi olarak geçiyor. Böyle gayet güzel böyle tel ama bulaşık bezi olarak gibi yapmışlar. Gayet güzel, otuz iki lira elli kuruş. Bu şek-, bu şekilde bir ürün, böyle iki adet var içerisinde. Dediğim gibi otuz iki lira elli kuruş bunun da fiyatı. Şöyle bir ürün. Dediğim gibi bu hafta böyle dolu dolu çok güzel ürünler geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şey, şöyle Ekomix markasının çöp torbalarından var. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın burada böyle küçük boy olarak geçiyor. S olarak geçiyor arkadaşlar. Ee, otuz adet varmış içerisinde. Fiyatı ise on iki lira arkadaşlar. Şöyle.
Bu şekilde böyle. Hemen burada ise şöyle Vileda markasının e, renkli bulaşık süngerleri var. Çizmez olarak geçiyor. Şu şekilde bakın gayet güzel de renkleri var. Fiyatı ise yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş arkadaşlar. Dörtlü bir şekilde çok da güzel renkleri var. Vileda markasının yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruşluk bir fiyatı var bunun da. Hemen burada ise şöyle Pafilya markasının bakın şöyle yüz iki adet böyle e, yüzey temizleme mendili var arkadaşlar. Havlusu var. Şu şekilde göstereyim sizlere. Çamaşır suyu yüzey temizlik iz bırakmaz diyor. Şu şekilde şöyle e, durulama gerektirme, e, gerektirmeyen pratik kullanım. Şöyle. Fiyatı ise elli iki lira elli kuruş arkadaşlar burada. Arkadaşlar bakın hemen burada ise solo ıslak havlu var. Böyle üç paket var içerisinde. Şöyle. Her bir pakette elli iki adet var. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Solo markasının şu şekilde ıslak havlusu. Dediğim gibi üç paket, her bir pakette elli iki adet var. Fiyatı ise kırk beş lira. Arkadaşlar bakın şöyle Blue markasının şöyle göstereyim sizlere peçeteleri var. iki yüz adet varmış içerisinde bunun. Fiyatı ise otuz beş lira arkadaşlar bu da. Şöyle otuz beş liralık bir fiyatı var. Gayet iyi. Dediğim gibi bu şekilde Blue markasının peçetesi. Hemen burada ise Molped var arkadaşlar. Bu da böyle göstereyim hemen sizlere de. Şu şekilde bir ürün. Bu da böyle gece olarak geçiyor. otuz adet varmış içerisinde arkadaşlar. Fiyatı ise yetmiş dokuz lira. Gayet iyi, uygun fiyatlı da bir ürün. Dediğim gibi otuz adet var içerisinde. Fiyatı ise yetmiş dokuz lira arkadaşlar. Şöyle. Hemen burada ise şöyle Domestos var arkadaşlar. Hemen göstereyim bunu. E, biyoaktif mutfaklar içinmiş bu. Fiyatı ise e, altmış dokuz lira arkadaşlar. Şöyle ultra yoğun çamaşır suyu. Bakalım milim olarak da bin sekiz yüz elli milimlik bir ürün. Fiyatı ise altmış dokuz lira arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şöyle Yumuş markasının çamaşır yumuşatısından var. Bu böyle konsantre olmayandan. Fiyatı ise yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Bu da böyle beş litrelik bir ürün. yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var bunun da. Hemen burada ise şöyle Pril markasının bu şekilde sıvı bulaşık deterjanlarından var. Her biri yedi yüz elli milimlik arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın şu şekilde.
Fiyatı ise yüz on dokuz lira arkadaşlar bunlarda. Şöyle üç adet losyonlu, diğerleri ise böyle yine klasik olanlardan. Şöyle yüz on dokuz liralık bir fiyatı var bunların da. Hemen burada ise şöyle Domestos markasının şöyle göstereyim yüzey temizleyicisinden var. Şu şekilde yoğun kıvamlı bir buçuk litrelik bir ürün. Şu şekilde göstereyim. Fiyatı ise kırk sekiz lira elli kuruş arkadaşlar. Çam kokuluymuş bu da. kırk sekiz lira elli kuruşluk bir fiyatı var bunun da. Hemen burada ise şöyle Yumuş markasının şu şekilde konsantre çamaşır yumuşatıcısından var. Şu şekilde göstereyim hemen sizlere. Nergis olarak geçiyor. Bu da bin iki yüz milimlik. Fiyatı ise seksen dokuz lira yetmiş beş kuruş bu da. Arkadaşlar bakın şöyle porçözler var. Şöyle banyo için. Şu şekilde göstereyim sizlere. yedi yüz elli milimlik bir ürün. Ve hemen burada ise böyle mutfaklar için olanı da var. Göstereyim şöyle. Bu da yine yedi yüz elli milimlik bir ürün. Fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş arkadaşlar bunlardan. Şöyle. Arkadaşlar bakın şöyle Yumuş markasının sıvı çamaşır deterjanı var. Bu da böyle iki buçuk litrelik bir ürün. Şöyle göstereyim sizlere. Bu tüm renk, e, renkliler için diyor. Yoğun terapiymiş arkadaşlar. Şurada bakın şöyle bir göstereyim sizlere de. Şöyle bir ürün. Fiyatı ise yüz yirmi beş lira. Bu şekilde böyle. Arkadaşlar bakın şöyle Sır markasının genel temizlik sıvısı var. Şöyle. Şöyle aspirin olarak geçiyor Sır markasının. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise hemen söyleyeyim. elli iki lira elli kuruş arkadaşlar burada. Şöyle bir ürün. Arkadaşlar gerçekten bu salı çok güzel ürünler geldi ve bakın bir de şöyle gıda ürünleri de geldi. Bu hafta bu salı hem temizlik, kozmetik, e, kişisel bakım ve gıda ürünleri geldi. Bilginiz olsun. Hemen şuradan şöyle göstereyim. Bakın şöyle dut kurusu. E, fiyatı ise kırk iki lira elli kuruş. Bu da yüz elli gramlık bir ürün. Şu şekilde. Şöyle bir fındıklı sütlü çikolata var arkadaşlar. Şöyle Karina markasının. Bunun da fiyatı ise otuz dokuz lira. Bu da yüz gramlık bir ürün. Fide markasının ton balığı var. Ekonomik katkısız diyor. Fiyatı ise yetmiş dokuz lira yetmiş beş kuruş. dört paket var içerisinde. Her bir paket seksen gram.
Burada ise Tat markasının sos çeşitleri var. Şöyle göstereyim hemen sizlere bunları da. Bu böyle sarımsaklı mayonez arkadaşlar. Her biri iki yüz beş gram, iki yüz on beş gram olarak değişiyor. Bu da böyle yine mayonez, farklı bir mayonez çeşidi sanırım. Bu da böyle acılı mayonez olarak geçiyor. Ve hemen şurada ise e, şu şekilde burger sos var. Bir de şöyle ranch sos var arkadaşlar. yirmi dokuz lira elli kuruş bunların da fiyatları. Tat markasının ürünleri. Hemen burada ise şöyle e, Şifa Baba süt reçeli e, bu şekilde. Şöyle göstereyim hemen. Çilek reçeli, süt reçeli olarak geçiyor sanırım. Bakın hemen bu süt reçeli. E, bu böyle iki yüz yetmiş gram. Hemen burada ise bakın şöyle bu da e, çilek Antep fıstıklı diyor. Süt reçeli Antep fıstıklıymış arkadaşlar. Şöyle bu da bu şekilde bir ürün. Şöyle. Bu süt reçeli çilekliymiş arkadaşlar. Bu da yine bu da süt reçeli Antep fıstıklıymış arkadaşlar. Ee, elli iki lira elli kuruş bir fiyatı var bunun da. Ve hemen şurada çilek reçeli var. Bu da göstereyim hemen. Bu da üç yüz seksen gramlık. Ee, bunların da fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruş. Hemen şuraya da göstereyim. Bakın böyle Oylum markasının e, vanilya aromalı kremalı gofretlerinden var. Fiyatı ise yirmi dokuz lira bunlarda. Şurada ise çikolata kaplı e, tahıllı barlardan var. Şöyle göstereyim. üç paket. Her biri kırk gram, otuz yedi lira elli kuruş bunlarda. Ve şöyle Simbat markasının şu şekilde de göstereyim. E, mısır, mısır e, kavurgası var. Şöyle göstereyim. iki yüz gramlık yirmi dört lira elli kuruş bu da. Ve hemen bir diğer ürün ise şöyle kabak çekirdeği var arkadaşlar. Bu da iki yüz gram otuz yedi lira elli kuruş kabak çekirdeği. Hemen burada ise e, Keyifçe markasının şöyle ekonomik Antep fıstığı var arkadaşlar. Bu da böyle üç yüz gramlık bir ürün. Fiyatı ise yüz kırk dört lira elli kuruş.
Ve şurada ise bakın Duru markasının şöyle chia tohumu vardı. Hemen bitti arkadaşlar. Ee, her biri on paket. Her birinde sekiz gram varmış içerisinde. on altı lira elli kuruş arkadaşlar. Bütün paketler bitti. Hemen şurada ise Tat markasının domates püresi var arkadaşlar. Şöyle bir gösterebilirsem sizlere domates püresini. E, bu da böyle altı yüz doksan gramlık bir ürün. Fiyatı ise yirmi üç lira elli kuruş arkadaşlar. Şöyle. Hemen şu şekilde indirelim. yirmi üç lira yetmiş beş kuruş. Ve şurada ise bakın Kaanlar markasının şöyle bir zeytini var. Bu da bir kiloluk bir zeytin. yüz otuz dört lira elli kuruş bu da arkadaşlar. Şöyle. Hemen şurada ise bakın şöyle üzüm pekmezi var. Koska markasının. Bu da yedi yüz gramlık bir ürün. Fiyatı ise altmış dokuz lira elli kuruş. Ve şöyle bir Koska'nın şu şekilde göstereyim hemen sizlere. Ee, çifte kavrulmuş tahini var arkadaşlar şöyle. Fiyatı ise seksen dokuz lira elli kuruş. Bu da beş yüz elli gramlık bir ürün arkadaşlar. Ve şöyle Gurme markasının kurutulmuş e, domates ezmesi var. Şöyle bir ürün. Fiyatı ise yirmi yedi lira arkadaşlar. Bu da üç yüz gramlık bir ürün. Hemen şurada ise şöyle göstereyim. Lülü hurması var. Şöyle. Fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş. Bu da kaç gramlıkmış? üç yüz gramlık arkadaşlar bu da. otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var bunun da. Hemen burada ise bakın şöyle Nesquik'lerden var. İkili paket sanırım bunlar. Evet. Şöyle ikili avantaj paketi yüz on dokuz lira arkadaşlar. Her biri yedi yüz gramlık. Şu şekilde yüz on dokuz lira fiyatı var. Bize bir markasının şöyle bir iki buçuk kilogramlık şöyle baldo pirinci var arkadaşlar. Şu şekilde gayet de güzel de görünüyor. Bize bir markasının şu şekilde. Fiyatı ise yüz otuz dört lira elli kuruş. Ve burada ise bakın şöyle bitki çaylarından var. Bu böyle neyli olarak geçiyor. Süzen poşet e, bergamot aromalı yeşil çaymış arkadaşlar. Farklı olan var mı diye bakıyorum. Bu kiraz saplı karışık bitki çayıymış arkadaşlar. Bu da böyle farklı farklı çeşitleri varmış. Fiyatları ise yirmi iki lira elli kuruş. Kaç adet var hemen bakalım. yirmi adet varmış arkadaşlar içerisinde paketin. Hemen şurada ise bakın of çay var. Of çay bin bir dem olarak geçiyor. bir kiloluk siyah çay. Bu gayet uygunmuş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Fiyatı ise yüz dokuz lira elli kuruş. Şöyle.
Hemen burada ise bakın şunu da göstereyim. Yine Ofçay'ın e, Hazine Filiz olarak geçiyor. Zengin Dem olarak geçiyor. Şu şekilde. Bu da e, kırk dokuz lira elli kuruş. Bunda da bakalım. otuz adet varmış arkadaşlar. Her bir paket sekiz gramlık, baya büyük büyük paketler. Şöyle göstereyim. Toplamda iki yüz kırk gram oluyor. Dediğim gibi elli, kırk dokuz lira elli kuruş. Ve hemen şuraya da bakalım. Ee, süzme çiçek balı var arkadaşlar. Şöyle. Bu da kaç gram, hemen bir bakalım buna da. sekiz yüz elli gramlık bir ürün. Fiyatı ise yüz altmış dokuz lira elli kuruş. Şu şekilde. Ve hemen burada ise bakın şöyle ketçap ve mayonezler var. yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş şu ketçap. Kaç gramlık? sekiz yüz on gramlık bu. Dediğim gibi yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş fiyatı. Ve şöyle mayoneze de bakalım. Bakın şöyle mayonez de, o da yedi yüz kırk gramlık bir ürün. Fiyatı ise otuz yedi lira elli kuruş bunlarda. Hemen şurada ise beyaz sirke var. Şöyle iki litrelik yirmi yedi lira elli kuruş bu da. Bakın şöyle. Bu şekilde bir ürün bu da. Arkadaşlar sizler için bu salı BİM'e gelen bütün aktüel ürünlerini çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.